Mehter Marşları, Osmanlıyız Biz sözleri. 700 yıl evvel bir devlet kurdu. Osmanlı adını arşa duyurdu. Her asra Türklüğün mührünü vurdu. Aslı Türk, nesli Türk, Osmanlıyız biz. Ne büyük kumandan, ne büyük asker diyerek yüceltmiş en son peygamber. Şehitlik peşinde koşmuş her asker. Aslı Türk, nesli Türk, Osmanlıyız biz. Osmanlıyız biz, Osmanlıyız biz. Aslı Türk, nesli Türk, Osmanlıyız biz. Mehterler çalınca hünkâran başta, Estergon, Kanije, Budin Mohaç'ta, atımın izi var toprakta taşta. Aslı Türk, nesli Türk, Osmanlıyız biz. Ne büyük kumandan, ne büyük asker diyerek yüceltmiş en son peygamber. Şehitlik peşinde koşmuş her asker. Aslı Türk, nesli Türk, Osmanlıyız biz.